Seni bekliyorum seni baba.
Olur.
Çekiyor mu?
Şu an çekiyor.
İlker abi ellerinden öpeyim.
Hadi gidelim abi.
Küfür edin lan.
Ben yaptım.
Abi Abi dikkat et kendine.
Abi hadi iyi akşamlar. Yerli nerede lan? Ne yapıyor bu?
Allah'a emanet ol.
<laughs> Video çekiyorum. Bayramlaşma videosu. Ama atlıyor önüme. Öleceksin gideceksin a**ına koyayım, pardon diyorsun.
Abi
Arkasında bebek bezi taşıyor. Bir sağlık sıkıntısı varsa demek ki. Abla doping testi için herhalde saçını sarıya boyamış.
He?
Geçen abla diyorum doping testi için saçını sarıya boyamış. Bu motorlarda en sevdiğim şey kendi kendine boşalıyor ya.
Neyi?
Kendi kendine boşalıyor şeyi kayıştan.
He.
Onu çok seviyorum. Tık ediyor böyle.
Kendi kendine boşalıyor deyince.
Tövbe estağfurullah. Yanlış bir şeye bastım.
Sen de...
Ne oluyor? Ben de aşağı doğru gittim sizin yüzünüzden. Bak kötü arkadaş böyle bir şey işte.
Niye?
Seni de yoldan çıkartıyorlar.
He.
Dur ablamın yanına uğrayak mı? <laughs> Sabah Ares'le bıraktım onu, bugün şimdi bununla geliyorum. Akşamda.
Gold Digger.
Yani o ne demek? Türkçe meali nedir onun?
Gold Digger şey ya. Paracı kızları şey yapıyorlar ya hani. Kötü bir araba
<laughs>
sonra iyi bir arabayla gidiyorlar ya.
Bendeki tam tersi. <laughs>
Şşt, biner misin atla falan dedi, yok diyor, tamam mı şimdi? Sonra Ares de geliyor. Oo diyor, kız kendisi geliyor.
He biliyorum. Ares daha kötü ama. <laughs> Ama bir şey söyleyeyim mi? Ares'i kullanınca bunu, bunu kullanınca Ares'i özlüyorum. Abla, <laughs> ablam görmedi. Lan sabah ben seni bıraktım. Kurye diyordunuz. Fakir o çocuğu diyordunuz. <laughs>
Daha sağ yapalım yokuşa.
Yokuşa sağ mı yapalım?
Ha, yokuşa doğru.
Yokuşa sağ yapacağız. Şey dönüp dönüm şey diyeceğim. Recep Tayyip Erdoğan.
Adamı ezeceksin sandım. <laughs>
Ben, ben motorla adama <laughs> çarpmam lazım. Adam koşarak bana çarpacaktı amına. Bastonla şeyi durdurdu ama. İkiye ayırdı arabayı. Ön kaldırayım mı? <laughs> İsmail'e bak. İs İsmail'i koş bakayım yetişebiliyor mu? <laughs> Koş bakayım yetişebiliyor mu?
Koşamam halim yok.
İsmail'inkini de şöyle basılı tutman lazım.
Ama basılı tutuyorum, bekliyorum şöyle bir. iki üç gün içerisinde
<laughs> iki üç gün içerisinde.
geri dönüş sağlanacaktır.
<laughs> Abi kolay gelsin.
Hacıya baba döneceğim. Ara gaz verir mi?
Ver.
Ver.
Ver ara gaz ver hadi.
Ver hadi.
Kopernik pizzası. <laughs> Kopernik. Kopernik. İsmail izlenecek bir şey olsun, dans et.
Dans et.
<laughs> Amına koyayım düşecek şimdi ya. Ya kapat şu ışığı amına koyayım.
Seninki ekran hep, hepten kapalı amına koyayım.
Ben kapattım.
Niye?
Böyle açık, böyle kapalı. Açık olunca ne oluyor?
Kapatınca ne oluyor peki?
Açık olunca ne oluyor peki? Sen buradan gideceksin. Bu tarafa gideceksin.
Bu tarafa.
Hayır oğlum gel lan gel gel lan gel amına koyayım. <laughs> Aa İsmail virajı alamadım İsmail. İsmail virajı alamadım, sana gireceğim şey sana çarpacağım. <laughs> Oğlum buna da dönemiyorum amına koyayım, çok basit, al. <laughs> Onu İsmail mi yapıyor?
He.
Ananı s**eyim, gözüme toz girdi lan. Kör oldum.
Ne oldu?
Kör oldum.
İsmail ne gidiyor ya?
Ulan İsmail!
Ya.
Döneceksin oradan.
Onu bilmiyorsun oğlum, niye gidiyor?
<laughs> Buradan döneceksin, sen topsun. Ulan İsmail ne gay adamsın ya. Bence kaldırıma park etmenin de yasak olması lazım. Zaten yasak da. Bak park yazılmaz yazmış adam. Ülkede okuma yazmanın olmadığı için görmüyorlar, okumuyorlar maalesef. Bir şey otobüs durağının önüne park etmiş. Bak insanlar nasıl geçecek oradan? Akıl var, mantık. İnsanlar nasıl geçecek? Adam minibüsü park etmiş ya. Bak bunlar da yol kilitliyor. Ben var ya bunlara uyuz olduğum için birazdan eve görürsün şeye oyun yükledim PlayStation'a. Trafik polisi ceza kesiyorum paso. Vallahi yemin şaka yapmıyorum, cidden görürsün. Ben biraz abartmışım, e, polislikten attılar beni. Ben tırtırı.
Efendim sokakta yürüyen adama ceza kes.
Onu da yaptım. Yemin ederim yaptım. Adam bana ters ters cevap veriyor. Yolda yürümekle mi suç falan. Direkt tutuklattı koyayım. Bir tane kadın yakalattım. Ruhsatsız silah taşıyor. Normal olabilir. Kadın. Güvenlikleri yok. Silah taşıyabilir abi.
Yani.
Ama adam yolda yürüyor. Yürümesin.
Ne gerek var ama?
Yürüme a**ım. Bin arabana veya motoruna, otobüsüne git. O yolda ne yürüyorsun sen? Hayırdır? Belki sapıklık yapıyor. Bir de bana ters ters cevap veriyor. Allah'ım ya Rabbim ya. Ama bak gördüm kadını. Üstünde silah vardı. Aradım, baktım, silah buldum. Baktım ruhsatı da yok. Kadın, kadın kendini koruyamayacak mı kardeşim? Kadını kendini koruması için yanında silah gezdiriyor. Ne?
Bir de
Yani o ruhsatı olmak zorunda mı? Çok güzel bir hanımefendiydi. Kendini korumak için yanında silah gezdirebilir. Bu gayet normal bir şey. Kimse de bir şey diyemez. Hayırdır yani. Oğlum bir de videoyu yanlışlıkla keseriz meseriz. Bunları oyunda yaptım. <laughs> Millet beni trafik polisi sanmasın sonra. Sonra olmadığımız görevden atılmayak. Polislikten men ederler bize bizi.
Ya baba sen.
Bu adamı sevmiyorlarsa siktir olsun gitsinler. <laughs> Dur lan. İn. İn lan.
Ya bu.
<laughs> Sen onu boşa alamazsın. He. Çekiyorum.
Bakayım.
Ne çekiyorsun ya?
Kamera nerede? Ha, burada. Merhaba arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.
Plakada yazıyor.
Bir dakika bir tam aynı.
Aynı o.
Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
<laughs> Teşekkür ederim. Hadi lan hadi. Ya şu an var ya bildiğin s**iyorsun beni ya bak bildiğin s**iyorsun yani. Bak arkası boşluk biliyorsun değil mi? Arkasında yani baktığın zaman bayağı boşluk var şu an.
Var ama frene bak.
Ya var ama ben seni s**mek istiyorum. <laughs>
Şöyle bir sıkıntı var. Sen frene bastığın zaman öne atıldığımız için ben de sana yapışmış oluyorum mecbur.
Yapışmışken kalayım diyorsun yani.
Aynen. Yapışmışım bırakır mıyım?
İsmail senden daha kalıplı. İsmail böyle bir sıkıntı yaşamıyor. Niye? Sen İsmail'in motorla gel, İsmail benim arkama bin. Bunu deyince de çok farklı bir anlama çıkıyor işte. Benim artçım olsun. Bunu böyle söylemek varken zaten niye öyle değil mi? Bak bak reis gaza geldi abi s**eyim.
Allah'ım yarabbim.
<laughs> Allah'ım yarabbim. Benim taktiklerimi bana yapma. <laughs>
Aa geliyor.
Ah geldi ama s**eyim ya. O değilmiş lan harbiden. Fake yedik.
Ya ben de ben de
O sırada bir şey söyleyeceğim. Kız bizi yanlış anladı ama koyayım ya.
Ha?
Kız bizi yanlış, kızı görünce motora bindim direkt. Çok yanlış anlaşıldık ya. Abla seni İsmail sandım. <laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Bu daha kötü amına koyayım.
Ben de He?
Düşünsene kızsın, seni İsmail'e benzetiyorum. <laughs> Bu daha kötü. Kız şu an daha da üzüldü amına koyayım.
Lastiğe bakın ne?
Oğlum o kız anca o motor taşır zaten.
Sen mi taşıdın?
Şunun adını bilenler artı bir.
Neyi?
Şunun adını bilenler artı. Oğlum kayıttayız ya. Ya <laughs> Ne diyor oğlum bu amına? Ne diyor bu ya?
Nur Ege'yi Testo Taylan açısı.
Kameralarımıza bok. Ege'yi çeksene.
Buna dokunma. Nasıl ama tuning. Teknoloji. <laughs> Ya yapma siktir git ya.
Nasıl açılıyor ben de bilmiyorum bunun motorunu. Öğrendim. Gay motoru ama bir şey olmaz herhalde. <laughs> Ben basayım mı İsmail'e? Abi ben basayım mı? İsmail'e ben basacağım. Pompacı oldum. İsmail'e pompacılık yaparak. İsmail sana ben bastım.
Ben seni bekliyorum seni baba. İmparator.
<laughs> Beşiktaş'ta gaza. İsmail adamın plakası ne?
Yok.
Ananın amcıyı. <laughs> Abi sen taksiyle tak mı yapıyorsun? Bu nasıl plaka? Arabalar ikiye ayrılır. Biz de arasından geçeriz. Emniyet şeridinde tabelalara uyarak yetmişi geçmeden kullanın motorunuzu. Tabelalara, kurallara uyun. Kaskınızı, eldiveninizi takın. Kaza yapabilirsiniz. Kafanız gözünüz kırılabilir. Hiçbir şey, hiçbir zevk sizin kafanızın sağlamlığından, kolunuzun bacağınızın sağlamlığından önemli değildir. Hiçbir şey sizin sağlığınızdan önemli değildir. İsmail ambulans gibi geziyor amına koyayım. O nasıl bir interkom ya? Pakistan'dan mı aldın adamın interkomunu?
Bu arada sponsor oldum. Tamam.
Taner'den almışsın ya. Taner'den değil, Taner'den. Taner'in amına koyayım. <laughs>
Oğlum ben cin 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 ya.
Ne?
Ben korktum ya.
Niye korktun abi? Ben insanım. Hareketli müzik yok mu ya?
Merhaba reis. Çekiyor mu? Abi halimizi çeksin, yemin ediyorum ya.
Çekiyor çekiyor.
Nerede yayınlanacak?
<laughs> Kanal D'de. <laughs> İsmail'e yaptığım şeyi izledin mi sen? Ne oldu biliyor musun? Motoru yıkadı. Bu dedim ki çalışmayacak dedim. Bu sonra siliyor. Niye çalışmasın oğlum? Benim motorum çalışır dedi. Basıyor çalışmıyor. Ben şunu kapattım. <laughs> Bir de bana bakıyor mal mal. <laughs> Neyse. Abone iste, beğeni iste kapatayım. Kürt, Kürt Johnny Wick. <laughs> Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.